H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Ankara'daki katliam için getirilen yayın yasağına tepki gösterdi. Hayretler içinde olduklarını dile getiren Demirtaş, P K K bağlantısı olsaydı yayın yasağı değil, yayın mecburiyeti getirirdiler diye konuştu. H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, partisinin M Y K toplantısı öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Demirtaş, Ankara'daki katliam için getirilen yayın yasağına tepki gösterdi. Demirtaş, daha önce benzer saldırılarda da benzer kararlar alındı. Hem Diyarbakır hem Suruç patlaması aşağı yukarı yargı ayağı, medya ayağı benzer kararlar aldı. Hem soruşturmayı kararttılar hem de yayınla ilgili kısıtlayıcı kararlar alındı. Bunların tamamı ne olup bittiğinin kamuoyundan saklanması kaygısıyla alınmış kararlardır. Şimdi soruşturmanın selametini kamuoyunun tartışmasını nasıl etkileyebilir? Sizler, bizler bu konuya ilişkin görüşlerinizi kamuoyunda paylaştıkça savcı bundan nasıl etkilenir? Psikolojik olarak mı olumsuz etkileniyor? Yargılamanın, soruşturmanın hangi aşaması olumsuz etkileniyor ki bu kararı alabiliyorlar? Bunların hepsi kamuoyundan A K P-IŞİD işbirliği saklama kaygısı girişimidir. Çok açık ve net. Bu olayın altında milyonda bir P K K bağlantısı olsaydı yayın yasağı değil, yayın mecburiyeti getirirdiler. yirmi dört saat herkes yayın yapsın diye mecburiyet getirirdiler. Derhal kaldırılması lazım. Başbakan neyi gizlemeye çalışıyor, neyi saklamaya çalışıyor? Bu şekilde saklayabileceğine mi inanıyor? Hayretler içerisindeyiz. Herkes bırakın düşüncesini ifade etsin. Kamuoyu zaten ne olup bittiğini biliyor. Bu şekilde deve kuşu misali kafanızı kuma gömmek, gerçekleri de toplumdan saklayamazsınız.